Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. dokuz Kasım Pazar günü bugün açtım fincanınızı. Oğlaklar. Evet, büyük bir yatırım yapıyorsunuz siz. Hem de umduğunuzdan fazla. Bir miktar da cebinize kalıyor. Sizi ayırmaya çalışan kişilerden uzak duracaksınız. Ya karşınızdaki kişinin çevresi ya sizin çevrenizden birileri. Yani sizin huzursuzluğunuz başkalara yansıyor, başkalarına yansıyor. Bu yüzden dolayı sizi ayırmak istiyorlar. Sizin anlattıklarınızı dışarı taşıyor ve sizi etkilemeye çalışıyorlar şu an. Fırtına gibi böyle bir mutluluğunuz elinizden alınmış gibi olmayacak artık. Fırtına gibi gelecek mutluluklar var. Bu kadar şanslı olamadım diyorsunuz. Yani birilerinde bir şeyleri görüyorsunuz. Yaşantılarını, verilen değeri, verilen hediyeleri, önemsendiklerini. Benim neyim eksik diyorsunuz. Yani evlenirken de bir şeyler yapılmamış gibi içinize dert olmuş sizin. Çok büyük bir rahatlıkla evlenmemişsiniz. Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz şu an. Akrabalarınıza, sevdiklerinize, ailenize, birilerine yetişmeye çalışıyorsunuz. Yetebildiğiniz kadar maddi manevi. Sizi en zor zamanınızda ortada bırakmış biri var. Şimdi geri dönmek istiyor ama aradan aylar geçmiş artık. Yani affetmek de istemiyorsunuz. Çünkü soğumuşsunuz. O ayrılığı üç beş ay, altı ay, bir sene sokmuş araya. Sizin yüreğinize soğukluk olmuş. Çünkü ne maddi desteği olmuş, ne manevi desteği olmuş. Yok olmuş gitmiş, hayatına bakmış, keyfine bakmış. Şimdi barışmak istiyor, siz istemiyorsunuz. Yanan şimdi o. Çaresiz olduğu için dönüyor. Yani şu an siz zaten başınızın çaresine bakıyorsunuz ama hayır diyeceğiniz bir şey olacak. Süre uzadıkça ayrılıklarda soğukluk giriyor. Yardıma çağrılacaksınız yoldan. Bir iki aylığına. N harfiyle isminde, soy isminde N harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız.
Hatır için bir yerlere gidiyorsunuz. Yüzünü görmek istemediğiniz kişiler var. Yanınızdaki kişi eşim, eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Onun hatırı için aynı ortama gidip aynı masada oturuyorsunuz. Eşyalarınız toplanıyor. Kapım açık, buyur gel diyecekler size. Aile dostlarınız ya da akrabalarınız. Yıkılmaz dağ gibi olmak için elinizden geleni yapacaksınız. Tek hedef yukarı çıkmak. Burada da ufak bir paranız geliyor. Burada da sizi bekleyen bir erkek yüzü var. Barışmayı bekliyor. Bu neyinizse artık sizin kimin neyiniz oluyor. Orada barışmak için bekleyen sizi bir erkek yüzü çıktı. Sizin ailenizle aranız tamamen bozulmuş birinizin. Dışlanmışsınız. Kendi kan bağınızdaki olan kişileri çok özlüyorsunuz ama görememediğinizin bir engel var ortada. Göremiyorsunuz ya da görüşmüyorlar. Oğlunuz mu, kızınız mı, anneniz mi, babanız mı, bir engel var orada. Dürüstlüğünüzü ortaya koyacaksınız. Depresyona girecek hiçbir şey yapmayacaksınız. Ruh halinizi bozacak hiçbir şey yapmayacaksınız. Yeni bir hayat vaat eden birileri var size. İçsel duygularını, düşüncelerini dökecek kişiler var karşınızda. Ölüp ölüp dirildiğiniz zamanlar bitiyor ruhen. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak. Başka işlerden de teklif alacaksınız. Şu anki çalıştığınız çok iyi yerlerdesiniz ama başka yerlerden de teklif alacaksınız. Mutluluk gözyaşları akıtacaksınız. Sizden tatlı dil bekleyen kişiler var karşınızda. Pof poflamanızı istiyorlar. Canım, cicim diye böyle bir pof poflayacak kelimeler bekliyorlar.
Çok dizlerine sizi kaybettiği için dizlerine vurulan kişiler de var. Siz kendi kan bağınıza durumunuz düzeldikten sonra kendi kan bağınızda olan birine gücünüz yettiğince ya ev ya araba ya bir para bir şey yapacaksınız. Aklınızda var ama şu an hiçbir şey konuşmak istemiyorsunuz. Sessizliğinizi koruyorsunuz ve bir Ocak'tan sonra bir şeyler yap, yapma planlarını net bir şekilde yapacaksınız. Alma, verme, tapu, ruhsat artık her neyse bunları yapacaksınız. Koşa koşa gideceksiniz, isminizi duyurmaya çalışacaksınız işinizle bağlantılı. İşinizle alakalı isminizi duyuracaksınız siz. Dedikodu yapanlara tokat gibi bir cevabınız olacak. Sizin yüksekte olmanız, zirvede olmanız dedikodu yapan kişilere ağır koyacak. Kendinizi burada ispatlamış olacaksınız aslında. Ya evlenmeniz ağır koyacak, ya maddi olarak zirveye çıkmanız ağır koyacak. O dudaklar kapanacak, fermuarı çekecek herkes. Olmadan kendi ailenize bile söylemeyeceksiniz huzurunuz olmadan, bir şeyler oturmadan. Çünkü aileniz de bazen üstünüze geliyor. Hani bu ciddi olsaydı böyle olurdu, aileler tanışırdı, nişan takılırdı, nikah yapılırdı. Bu dönemde acele etmenin bir anlamı yok. Aralıkta veya Ocak'ta karar vereceksiniz. Şurada kalmış bir ay. Bazı netlikler kazanacak artık hayatınızda. Bir anda şu aralar bir bunalımla kestirip atmayacağınız şeyler var. Şurada bir hata yapmışsınız ki daha evlenmeden aynı hanede yaşıyorsunuz ve çocuklarınız var. Karşınızdaki kişi sizi yönetmeye çalışıyor. Sizi değil, paranızı yönetmeye çalışıyor aslında. Orada bir hata yapmışsınız. Karşınızdaki kişi çünkü sorumluluk alabilecek bir kişi değil. Saygıyı aşmış. Maddiyat, maddiyattan dolayı işler rast gitmediği için. Alma elleri çok olan birileri var etrafınızda. Verme eli yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.